Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin ve huve bi kulli şeyin alim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflahal mu'minun ellezine hum fi salatihim khâşi'un vellezine hum anil lagvi mu'ridun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min husnil İslami terkuhu mâ la ya'nihi. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti üzerimize olsun. Cumamız mübarek olsun. Yüce Mevlamız dualarımızı kabul eylesin, ibadet ve taatlerimizi kabul eylesin. Hastalarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva, borcu olanlarımıza da Yüce Mevlamız hayırlısıyla eda etmeyi nasip eylesin. Yüce Mevlamız cümle geçmişlerimize rahmet, mağfiret eylesin. Hayatta olanlarımıza sıhhat, sağlık, selamet, hidayet ve ihsan nasip eylesin inşallah. Yüce Mevlamız birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi kaim ve daim eylesin. Aramıza fitne, fesat sokmak isteyenlere, bu çaba içerisinde olanlara Yüce Mevlamız fırsat vermesin. Elimizi haramdan, dilimizi yalandan, gıybetten, ayaklarımızı kötü yoldan muhafaza eylesin. Nefsimizi, neslimizi, bütün sevdiklerimizi Yüce Mevlamız her türlü insi ve cinni şeytanların vesvesesinden, desisesinden, hile ve tuzaklarından muhafaza eylesin. Malum olduğu üzere Cuma günü toplanma günü manasına gelir. Yani Müslümanların toplantı günü. Cuma toplantı günü demek. Yevmül Cuma. İslam gelmezden önce cahiliye döneminde Araplar bugüne Yevmül Arube derleriymiş. Peygamberimiz bugünü Cuma günü olarak, yani toplanma günü, toplantı günü Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Ve izâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey'. Ey iman edenler, Cuma günü size çağrı yapıldığı zaman, yani Cuma günü çağrı yapıldığı zaman, ezan okunduğu zaman ve zerul bey', alışveriş mi yapıyorsun, çalışıyor musun, sohbet mi ediyorsun, ne artık ne yapıyorsun? O anda bitir onu diyor. Kes. Fes'av ila zikrillah. Hemen Allah'ı anmaya koş. İşi bırak, hemen Allah'ın zikrine koş. Onun için Cuma günü değerli bir gün. Bugün vesilesiyle din görevlisi olarak bizler de ne yapıyoruz? Cemaatimize, toplumumuza hatırlatmalarda bulunuyoruz. Hatırlatma, öğüt, nasihat. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala buyuruyor: ey Peygamber, sen müminlere öğüt ver, nasihat et, hatırlat. Öğüt vermek, hatırlatmak, nasihat etmek müminlere fayda verir. Bilinciyle ne yapıyoruz? Namazdan önce sohbet yapıyoruz. Daha sonra sünnet namazı kıldıktan sonra imam hutbeye çıkmak suretiyle bütün toplumu, ehli İslam'ı ve ehli imanı ilgilendiren konularda müminlere hutbe. Hutbe nedir? Hutbe hitap etmek. Topluma bilgi vermek, mesaj vermek, toplumu aydınlatmak manasındadır. Daha sonra zikirden, Kur'an-ı Kerim'deki e, zikirden maksat, yani Cuma günüyle ilgili o zikirden maksat hutbedir. Hutbe. Hutbe verilirken dinlemek. Tıpkı namazdaymış gibi. Tıpkı, çünkü sair zamanlarda öğle namazını kaç rekat kılıyoruz? Farzı dört rekat. Ama Cuma günü ne yapıyoruz? İki rekat kılıyoruz. Bu iki rekat nereye gitti? İşte o iki rekat da nedir? Hutbedir. Yani iki rekat önce hutbeyle başlıyoruz namaza. Akabinde kâmet getirilip farza devam ediyoruz. Namaz devam ediyor. O bilinçle hareket edersek iyi olur. Hatta imam hutbe verirken iki kişi konuşuyor. Üçüncü kişinin de susun demesi, yani işaret etse, bak hutbe dese bir sıkıntı yok. Üçüncü kişinin konuşması da, uyanması da caiz değil. Yani o kadar önemli. Bu hususlara dikkat etmekte fayda var. Çünkü biz camiye gelirken niçin geliyoruz? En başta Rabbimize karşı kulluk görevlerimizi ifa etmek, caminin, cemaatin sevabından, faziletinden, Faydalanmak. Bunun için geliyoruz değil mi? Elimiz boş geliyoruz. Giderken elimiz dolu, kazançla gitmek asıl önemli olan. Ama elimiz boş gelip bir de elimiz boş gidersek Allah muhafaza. Boşa çalışmış oluruz, boşa. Veyahut da cami içerisinde cami adabına muhalif hal ve tavırlarda bulunursak elimiz boş gelir, bu sefer de veballe gideriz ki Allah muhafaza, bu da daha kötü. Bu hususlara dikkat edelim. Bunları hatırlatmış olayım. Bugün inşallah vaktimiz el verdiği ölçü içerisinde Kur'an-ı Kerim'de müminlerin özelliklerinden bahsetmeye çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'de Müminun suresi vardır ki Kur'an-ı Kerim'de Müminun suresi Allah-u Teala burada müminlerin özelliklerinden, başlıca özelliklerinden bahsediyor. Yani mümin, Kur'an-ı Kerim'e göre insanlar üç sınıfa ayrılır. Bir mümin, iki münafık, üç kafir. Mümin, Allah'a ve peygambere ve peygambere indirilmiş olanlara iman eden kişilere mümin denir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu hayatının ölçüsü, prensibi belli olarak belirten, bu kelimeye iman eden kişiye mümin denir. Münafık, bu ölçüye iman etmeyip de iman ediyormuş gibi yapar. Namaz kılıyor ama namaz kılıyormuş gibi yapıyor. İbadet yapıyor ama yapıyormuş gibi yapıyor. Yani mümin ve Müslümanmış gibi görünüyor toplumda. Neden? Çünkü toplumumuz Müslüman bir toplum. Müslüman toplum içerisinde tabii ki Müslüman olmak lazım. İşte ona göre hareket etmek lazım. Yoksa İslam'ın tanımış olduğu kardeşlik hukukundan istifade edemez bir mümin. Kafir ise Allah'a ve peygambere ve peygambere indirileni inkar eden, açıktan açık. Hayır kardeşim, ben Müslüman değilim. İslam'a da iman etmiyorum, peygambere de iman etmiyorum, Kur'an'a da iman etmiyorum diye bunu açıktan beyan eden kişiye de kafir denir. Peki müminin bir takım özellikleri var ki Kur'an-ı Kerim müminlerin, münafıkların, kafirlerin özelliklerini çok ayrıntılı bir şekilde Kur'an-ı Kerim bize veriyor.
Biz bugün inşallah müminlerin özelliklerinden bahseden ayetlerin üzerinde duracağız. Allah Teala Mümin Suresinin birinci ayette şöyle buyuruyor. İlk ayeti: Kad eflehal mu'minun. Gerçekten müminler kurtuluşa ermişlerdir. Yani kurtuluşa erenler kimlerdir? Müminlerdir. Hem bu dünyada hem de ahirette. Bizim amacımız ne? Zorluklardan, sıkıntılardan, belalardan, musibetlerden nedir? Kurtulmak, üzerimizden atmak, felaha ermek, iflah olmak. Amacımız bu. Ahirette de Allah'ın rızasına nail olmak. Çünkü dünya bir imtihan, değil mi? Başarıya erişmek zorundayız. Kurtulmak zorundayız. Başarıya, zafere erişmek zorundayız. Peki nasıl? Allah Teala diyor, "Kad eflehal mu'minun." Müminler kurtuluşa ermiştir. Zafere, kazanca müminler erişmiştir gerçek manada. Peki kimlerdir onlar? اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar ki namazlarında huşu içerisindedirler. Yani namazı bir yük, bir angarya olarak görmezler. Sırtında bir kambur gibi düşünmezler namazı. Ya şunu kılalım da kurtulalım. Yani kılalım da kurtulalım. Nasıl mecbur kılacağız? Yani başımızda takalım da. Yani affedersiniz, sanki dilenciye bir şey verir gibi. Ver de gitsin ya. Der gibi, dercesine değil de yani bir saygıyla yaratan o, yaşatan o, rızık veren o, nefes alıp vermemizi sağlayan o, iki ayak üzerinde durmamızı sağlayan o, yediren o, içiren o, hasta olduğumuz zaman şifa veren o, vakti zamanı geldiğinde, ecelimiz geldiğinde canımızı alacak olan da o, ahirette bizi sorguya suale çekip rahmetiyle veyahut da gazabıyla muamele edecek olan da o. O kainatın sahibi Allah. Değil mi? Şuraya devlet büyüklerimizden birisi gelse ne yaparız? Saygı duyarız, hürmet ederiz. Değil mi? Neden? Çünkü devletimizin büyüğüdür. Saygı gösteririz, hürmet ederiz, ikramda bulunuruz. Ama Allah dediğimiz zaman Allah bütün bu kainatın sahibi. Bizim de sahibimiz. Bizim hiçbir şeye garantimiz yok. Her şey onun elinde.
Allah'ın elinde. Heh. İşte namazımızı kılarken bu bilinç ve şuurla namazlarımızı eda etmek huşu anlamına gelir. Yani huşu, kalben saygı duymak, içten gelen bir samimiyetle Allah'a karşı samimi olmak manasındadır. İşte o müminler ki اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarında huşu içerisindedirler. Allah'a karşı derin bir saygı duygusuyla ibadetlerini yerine getirirler. Namaz kılarken sağa sola bakmazlar. Namaza muhalif hal ve hareketlerde bulunmazlar. Namazın erkanını, rükûsunu, secdesini, kıyamını, tekbirini uygun bir şekilde yerine getirirler. Tadil-i erkana riayet ederek rükû yaptı. Üç defa Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Secdesini yaptı. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Bunlara dikkat ederek, yani görünüş şekil itibariyle de buna dikkat ederek hem şekilen hem de kalben namazda yapılması gerekenleri yerine getirerek bunu yerine getirirler. Hasılı müminlerin birinci özelliği Kur'an-ı Kerim'de belirtilen, onlar ki namazlarında huşu içerisindedirler. Allah'a saygı duygusuyla namaz ibadetini yerine getirirler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler ki, namazlarını huşu içerisinde kılan müminler ki, onlar lağv, yani boş iş, faydasız. Yani hiçbir işe yaramaz. Faydasız oyun, eğlence, dalga, dümen vesaire. Boş işler. Boş işlerden ne yaparlar? Yüz çevirirler. Peygamberimiz hadis-i şerifte buyuruyor: "Ni'metâni mağbûnun fîhimâ kesîrun minen nâsi. Es-sıhhatu vel ferâh." İnsanlar diyor iki nimet hususunda aldanmıştır. Yani bütün insanlar, genel olarak bütün insanlar iki önemli nimet vardır ki o nimet hususunda ne yapmışlardır? Aldanmışlardır. Nedir o? Es-sıhhatu, sağlık, vel ferahu ve bir de boş vakit. Bir defa Müslüman bir kimse için boş vakit diye bir şey yok. Müslüman için boş vakit diye bir şey yok. Müslüman her anı dolu dolu yaşayan insandır.
Peygamberimiz hadis-i şerifte buyuruyor. Men isteva yevmahu fehuve mağbunun. İki günü birbirine eşit olan, iki günü birbirine eşit olan nedir? Ziyan etmiştir, zarar etmiştir. El-kâsibu habibullah. Peygamberimiz kazananı Allah sever diyor. Mümin her gün kazanan insandır. Her gün gün geçtikçe bugün bir kazandı, yarın iki kazandı, yarın üç kazandı. Hep kazanmak için mücadele eden insandır mümin. Çalışan, çabalayan, gayret eden, üreten. E bu kazanç dediğimiz şey nedir? Sadece dünyalık mı? Hayır. Biz Müslümanlar olarak Yahudilerden ve Hristiyanlardan farklıyız. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi Hristiyanlar sadece ahiret için çalışırlar. Onlara ruhban sınıfı vardır. Din adamı sınıfı vardır. Rahipler, papazlar, rahibeler vesaire. Onlar sadece din işlerine bakarlar. Diğer vatandaşlar haftada bir kiliseye gider, papaza görükür. Papaz efendi işte sohbet güzeldi, e, biraz da günah işledik bu hafta, ne yapalım? Tamam evladım, senin adına ben Tanrı'ya konuşurum, seni affettiririm. Bitti. Hristiyanlık da böyle. Onlar sadece dünya için çalışırlar. Hatta Katolik mezhebinde rahipler evlenmezler. Rahibeler evlenmezler. Yani İslam buna karşıdır. Yahudiler ise aşırı dünya sevgisine sahipler. Sadece dünya için çalışırlar. Gerçi onlarda doğru düzgün ahiret inancı da yoktur. Sadece dünya. Onun için İslam ise denge dinidir. İslam hem dünyamızı hem de ahiretimizi mamur etmeyi meşru yollarla bize ne yapar? Salık verir, bize tavsiye eder. Onun için İslam hem dünyamızı hem de ahiretimizi kazanmak için her zaman çalışmayı bize tavsiye eder, nasihat eder. Dünyamızı kazanmak için de çalışacağız, ahiretimizi kazanmak için de çalışacağız. Onun için Kur'an diyor ki müminler vellezîne hum anillâgvi mu'ridun. Boş işlerden yüz çevirirler. Ne dünyasına ne de ahiretine faydası yok. İşte bu, işte bu nedir? İşte sohbet ortamları böyle e, faydasız. E, gırgır, şamata, kumar, işte film, işte oyun, bilgisayarda oyun vesaire. Ya bunların da belli bir ölçüsünün olması lazım. Yani aşırı gitmek doğru bir şey değil.
Ama Kur'an bu ayet-i kerimede vellezîne hum anil lagvi muridun, o müminler ki boş, fayda sağlamayan gıybet, dedikodu vesaire boş işler bunlar. Yani kimseye faydası yok. Ha, oturalım burada iki saat, üç saat falan şunu aldı, falan bunu sattı, falan bunu yedi, falan bunu içti. Şu şuraya gitti, bu buraya kaçtı. Konuşalım. Faydası ne? Hiçbir faydası yok. Ama oturup bir Kur'an okusak, bir kitap okusak, bir ehli kamil bir insandan sohbet dinlesek, değil mi? Hem dünyamız aydınlanır hem ahiretimiz aydınlanır. Bilgi sahibi olsak. Hasılı mümin boş işlerden yüz çeviren kimsedir. Faydalı işlere bakar. Hem kendisine, hem toplumuna, hem vatanına, hem milletine, hem ailesine faydalı olan ne? Buna bakar. Ve bunu kazanmak için gayret gösterir. Onun için Peygamberimiz men isteva yevmahu fehuve mağbunun. İki günü birbirine eşit olan, dün neyse bugün de o. Allah muhafaza. Zaten İslam dünyası ehli iman, ehli iman neden kaybediyoruz? Ehli iman, ehli İslam, İslam dünyası neden kaybediyor? Çalışmıyoruz, üretmiyoruz. Bundan kaybediyor, kaybediyoruz İslam dünyası. Bakın İslam dünyasına elli sekiz altmış tane İslam ülkesi var. Ürettikleri bir şey yok. Üretim yok. Hep tüketim. Yeraltı zenginliği olan İslam ülkeleri ne yapıyor? Servetlerini batıya, batı bankalarına yerleştiriyor. Oradan kredi veyahut da mal, meta almak suretiyle öyle geçinip gidiyor. Ki o da bulunduğu belli bir azınlık. Geri kalan ehli İslam fakir hayatı yaşıyor. E böyle olduğu zaman da ne oluyor? İşte böyle olduğu zaman da kafir Müslümana acır, merhamet eder mi? Etmez. İşte böyle üst üste çullanırlar. Allah muhafaza. Hasılı vellezîne hum anillâhi muridun. O müminler ki kurtuluşa ermişlerdir. Onlar namazlarında bilinçli, şuurlu bir şekilde namazlarını eda ederler. Boş işlerde, fayda sağlamayan işlerde yüz çevirirler. Başka? Vellezîne hum lizzekâti fâilun. Onlar zekatlarını verirler. Yani fail nedir fail? Çalışan demek. Faal. Bizim Türkçemize de geçmiş bir kelime. Faal. Faal dediğimiz zaman işçi, üreten, çalışan demek.
وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar ki çalışırlar ama niçin? İşte kat üstüne kat, araba üstüne araba, lüks üstüne lüks, bunun için değil. Gösteriş olsun diye değil ya. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Zekat vermek için çalışırlar. Zekatlarını vermek için çalışırlar. Şimdi İslam dünyasına baktığımız zaman İslam dünyasında zengin bir kesim var, küçük bir azınlık, büyük bir çoğunluk var, fakir hayatı yaşıyor. Şimdi o zengin olan kesim gerçek manada zekatını verse ne olur? Fakir kalmaz. Onun için Peygamberimiz ez-zekatu kantaratul İslam. Zekat diyor, İslam'ın köprüsüdür. Zekat İslam'ın köprüsüdür. Nasıl bir köprü bu? Zenginle fakir arasındaki bir köprüdür. Eğer zenginle fakir arasında bir uçurum olursa, zenginle fakir arasında bir irtibat, bir bağ olmazsa Allah muhafaza o toplumda ihtilal olur, cinayet olur, gasp olur, hırsızlık olur, her türlü kötülük olur. Ama İslam toplumunda zekat müessesesi genel anlamda çalışmış olursa, fakirin hakkı olan zekat zenginler tarafından verilmiş olursa ne olur? Toplumda ekonomi, sosyal denge eşitlenmiş olur. Ama arada uçurum olursa Allah muhafaza toplumsal afetler baş göstermiş olur. Onun için müminler, gerçek müminler çalışırlar, çabalarlar, gayret gösterirler, kazanırlar. Niçin? Zekat vermek için. Zekat aynı zamanda bir sadaka çeşididir. Farz olan sadaka çeşididir. Ömürde bir defa, şey, yılda bir defa kazanmış olduğu nisap miktarı maldan bir miktarını ihtiyaç sahiplerine, eşe, dosta, yakın akrabaya, komşuya, yakın olan kimse onlara vermek nedir? Hem gönül bağını kuvvetlendirmiş olur, hem toplumda birlik, beraberliği sağlamış olur. Zengin fakir ayrımı olmuş olmaz. Allah muhafaza bir toplumda zengin fakir ayrımı var ise zengin de rahat yaşayamaz, fakir de rahat yaşayamaz. Ama toplumda zengin ve fakir uçu ayrımı olmaksızın o zekat müessesesi çalışmış olursa arada Peygamberimizin ifade ettiği ez-zekatu kantaratul İslam. Zekat İslam'ın köprüsüdür.
Manasında. Zekat müessesesi çalışmış olursa öyle bir uçurum olmaz. Zengin fakir kardeşçe yaşar. Aynı zamanda zekat, o bu hadisi İslam alimleri e, dünya ile ahiret, cennet arasındaki bir köprü olarak da değerlendirmiş İslam alimleri. Yani zekatını veren malından arınmış olur ve cenneti hak edenlerden olmuş olur. Yine وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. O müminler ki iffetlerini, namuslarını muhafaza ederler. Başkasının namusuna yan gözle bakmazlar. Kötülük düşünmezler. Zina gibi Allah'ın haram kılmış olduğu bir kötü fiili işlemezler. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselam nikah diyor benim sünnetimdir. Her kim benim sünnetimi terk eder de gayri meşru yoldan bu işi görmeye gayret ederse o bizden değildir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Onun için ehli iman, ehli İslam ırzına, namusuna, iffetine dikkat eden kimsedir. Zina gibi toplumu ifsad eden bir kötülükten uzak durur. İlla ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melumin. İşte cinsel ihtiyaç insan için tabii bir ihtiyaç olduğu için Allah insanı, kadını da erkeği de bu şekilde yaratmış, birbirine muhtaç bir şekilde yaratmış. Bunu ancak bu ihtiyacını nasıl giderir? Meşru olan yol, meşru daire içerisinde giderir. Ancak eşleri ve elleri altındaki cariyeler ki cariyelik müessesesi artık kalmadı. Böyle yaparlar ve bu da kınanmış olmaz diyor. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. Her kim bu çizilen sınırın dışına çıkarsa işte o kimseler haddi aşmış, azgınlaşmış olurlar. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. O kamil müminler ki kendilerine emanet edilene riayet ederler ve ahitlerine, sözleşmelerine riayet ederler.